yüz beş Messi ile ilk maç be. yüz beş Messi ile ilk maç. Bu arada elim soğuk beyler. altıncı klasmanda olsa bak söylüyorum büyük sıkıntılar yaşayabilirim. Onu söyleyeyim yani baştan. Türk bir rakip geldi. Rıza abi kırk bitini göndermiş. Yayındaki toplam ikinci kırk biti toplam seksen biti, Özgür abinin de elli biti var. yüz otuz bit olduk. Haydi devam. Aa, kırmızı güzel gözüküyor ha. Abi şimdi Messi'den sert plase inciler size izleteceğim. Hazır mısınız? Haydi buyurun. Bir buçuk iki aydır oynamıyoruz ama bakalım kalite devreye girebilecek mi? Sercan hoş geldin. <laughs> Olabilir vallahi. İsmail Kral. Ah. Ah. Ah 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 ah. Ah.
Galatasaray can dream again.
Geldiler, Allah belamı versin geldiler. Bir titreme geldi, bir tüyler kabardı, bir şey oldu.
The stands here definitely a place for the hopeful, and no doubt that hope is replicated at just about every major ground in the land.
Bir daha geldiler hadi. <laughs> Bu ne ya?
It is time for all to come together and to believe.
Bu nasıl bir şey? Kamera. E tamam baba anladım hadi.
And the matchday noise at this place is truly special.
Aa bir dakika.
The pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion.
Bu kamera açısı ne? Oynayamam. Oynayamam abi.
And a shot! Goal! Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen. They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
Bir dakika sakin beyler, sakin. Sakin, sakin. Problem yok.
He struck one, and he looks hungry for more.
Ayarlar. Kamera.
That was a given.
Biz hangisinde oynuyorduk ya?
It always was. Yeah, it's simply tragic defending when a, a renowned finisher is ignored.
Dinamik geniş değil mi?
It's how he got his reputation.
<laughs> Beyler biz dinamik genişte oynuyorduk değil mi?
Well, that has certainly made things interesting.
Aa niye şu an bana tuhaf geliyor?
Abi şu an çok tuhaf geliyor bana.
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Burak Kral! Burak bugünlük geri döndük Burak.
Oh, that's well spotted.
Ya genç Messi'ye bakar mısın ya?
Squeezes it off the ball.
Burak'cığım hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
There will be a throw-in.
Kesene bereket. O sıfır onu buradan ayarlayabiliyor muyuz? Bir dakika ya, rakipten çok özür diliyorum ama. Abi dinamik geniş özel var. Böyle yapacağım herhalde değil mi? Var mı fikri olan? Burak'cığım çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Özel. He, ne yapıyorum bunu? sıfır onda öyle mi? Ya Alican, senin var ya bir şeylerine bir şey yetmez biliyor musun? Anladın sen. Sen anladın.
And it's Cancelo. Oh, he's going to be disappointed with that. João Cancelo gives his colleague a guilty look.
Genç Messi. Neymar.
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just came.
Neymar. Ah, çok heyecanlandım. İlk defa oynuyor gibiyim şu an.
Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that.
Ya bir dakika, ben şu anda genç Messi'yle üç gol atacağım desem bana kim inanır?
Well, the run has been saw a little short now.
Bak Özgür abi sakın Kadir İnanır deme, yapıyorum.
Look, the game is full of ifs because if only the, the pass could have completed its <laughs> journey.
Rummenigge, he's got away. And here's Shevchenko. Gets a good foot in there.
Ee?
And it's Sneijder.
<laughs>
Played over towards the opposite flank. Well, that was a period of possession which carried just about no threat at all.
Bütün gözler genç Messi'de, ona göre oyna Yasin.
Shevchenko stood his ground strongly. Skillfully cut out. He is so at ease on the ball. Mbappe. Bellingham. Rijkaard gets over and intercepts.
Güzel güzel.
Rummenigge.
İlk yarıyı deneme süresi olarak görelim.
And it just petered out. No penetration at all, having had a great deal of the ball.
Abi çünkü tuş kombinasyonları farklı.
Messi will not want to lose out here, not against this opponent.
Alışmamız zaman alıyor biliyorsunuz.
Alexander-Arnold. And here's Messi.
En aşağısı.
And he's there to retrieve it. Looking for options for movement. Puts in a cross. Nesta. He's had a hit! It's loose and there's a race for the ball. And here's a chance.
Kalk Oliver kalk. Var mı alçak degajın?
And he was there to get a vital touch.
Yok.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking. Rummenigge, over to the left. He's shifting through the gears here.
Messi!
Taken goal.
Genç Messi!
Moment we all dream of all goal.
Boş kale olduğuna bakmayın abi. Bak bak saçlardaki daha o yeni ergenlikten çıkmış kabarıklık. O hafif dalgalar. O hafif böyle kaşlardaki çekiklik.
Simplicity itself.
Well, he makes finishing look like a matter of fact.
Genç Messi abi.
Why take extra touches?
After twenty-seven minutes is number nine, Lionel
Tamamdır kral.
And that has added a whole new complexion to the game.
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show, it could go either way.
Messi going face-to-face with his great rival.
Genç Messi. Wesley. İnanılmaz bir yanık kokusu geliyor.
Rummenigge
Bir yerler yanıyor olabilir şu anda. Bir yandan genç Messi'yi takip ederken acaba ateşte bir yemek unutmuş olabilir miyiz?
changes him with that pass. Challenge just a bit on the firm side.
Kafamızda deli sorular. Hafif duman da çıkmaya başladı mutfaktan. Evde de yalnızız.
Sneijder really struggling to influence the game.
Look, he could do with someone else taking responsibility to shift the target.
Ah.
He badly needs some help here.
<laughs> Volkan abi çok kötü bir ateş koktu ya.
Get a throw in. Messi. Now it's Bernardo Silva.
Taze fasulye pişiriyordum ama unuttum mu acaba?
Cross deflected behind for a corner. Galatasaray with the corner. They're first.
Beyler hani genç Messi izlemek isteyenler de bir kendini belli etsin bu insanlar ya. Bir selam versin, bir şey yazsın bir.
Galatasaray can start a counter here.
Biz buradayız desinler. Şu an bir arkamda kralların olduğunu görmeye ihtiyacım var şu an. He?
Rijkaard.
Ulan R iki ile koşmaya çalışıyorum. FIFA alışkanlığı ya.
And it's Messi. And now the hit!
Hadi be.
Loose now, and they want to get it back.
<laughs> Vallahi bilemiyorum artık Volkan abi. Eyvah eyvah.
Nicely intercepted. Bernardo Silva an assist to his name.
Abi Ronaldo herhalde artık e, Konami tarafında o genç paket falan olmaz gibi geliyor bana.
Messi.
Beyler ben Messi ile hat-trick yapacağım sözü verdim Rıza Başkan'a.
Silva. It's a decent ball.
Bak Rıza Başkan dedi ki hat-trick bekliyorum dedi. Şimdi ben bu Rıza Başkan'ın dediğini yapmazsam olmaz abi.
Deals with that one comfortably. Spread out to the left.
That's the kind of movement which raises hope.
Ah offside.
He is through here.
Aa yok.
Real chance!
Messi. Ah. Ama tam seviniyordum ben, gol sevinci şey yapacaktım.
There will be one Mbappe. And it's Cancelo. Bumps him off it and wins back the ball.
<laughs> Hakikaten gol sayalım bunu ya. Ama Messi olmaz mı abi? Şimdi insanlar burada izliyor, ona göre seni açacaklar.
Galatasaray go back in at the break after a first half that has been, from a scoreline point of view in any case, an even one.
Ya boş kaleye direğe vurmak ne demek? İkinci yarı hat-trick var, bir tane sert plase, rahat olun.
Both sides have contributed in equal measure, neither looking overly under pressure from the other.
Bana güvenin ya. Ya anladım, ne kadar iyi oyunsun da bana öğretiyorsun ya.
And at the break, glass half full, half empty. It's one all. Some first half thoughts?
That was a fantastic forty-five minutes of football. I'm really hopeful of more.
Has a go! He's missed, but not by that far.
Ayağından çok açtı beyler.
He looks furious with himself, but at least the boss isn't counting his effort down.
Buna dikkat edin. Şey basmanız lazım. Neydi o kontrol? İçe sektirme mi, dışa vurdurma mıydı? Neydi, bir şey vardı. Onu yapmanız lazım. <laughs> Messi çöp çıktı. <laughs> Evet, taban taban doğru.
He's a little undercooked.
Ya beyler, ben şimdiye kadar şaka yaptım size.
Schneider.
Şu dakikadan sonra lütfen Messi'yi izler misiniz?
Rummenigge.
Rica ediyorum sizden. Yani işinizi gücünüzü bırakın şu an.
Out to the left flank.
Sadece Messi'ye odaklanın.
It's a decent chance to counter-attack.
Yapacağı çift vuruşlar, seksi çalım. Bu kim be?
Gets away from his opponents.
Sadece Messi'ye odaklanır mısınız?
Shevchenko.
They want to be quick here. It's breakaway time.
He's left his man. Chance!
Genç Messi!
And it's a goal!
Dependability is one thing, and he brings that to his game.
Özel yaptım. Dur bakalım ne? Aa, krampon çıkardı!
But that sort of dynamism is another attribute he's blessed with, and it's revealed on a regular basis too. Superb.
There was no getting to that.
Krampon çıkardı.
The goal scorer for Galatasaray after
No getting to it at all. Expertly done.
He had the whole picture in his head,
fifty-two minutes.
Özgür abi!
Peter. He didn't even look at the goalkeeper.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yüz bit. Çok uzun süre olmuştu. E, futbola dönmen şerefine demiş. Özgür abi. Bugünlük yedi yüz bit gelirse kim bilir geçsek neler yapacak kral.
Galatasaray into the lead.
Özgür abi kesene bereket be. Özgür Karabörk.
This team seems to find it easier to attack than defend.
yirmi iki bin bilmem kaç beş yüz yetmiş beş bit rekora gidiyor.
They're now going to need to dig into the back a bit.
Büyük kanallarda yok böyle bitler.
Messi.
Özgür abi.
It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now.
Özgür abi.
Ah, he's had it taken off him.
Adını sayıklayalım.
Some good work on the right flank here.
Aha.
That's a terrific surge down the right. Now it's Messi. No, chooses to take the bait.
Hoba. Hoba.
Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup.
Bak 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 top saklamaya bak bak.
And it's Sneijder.
Faul. Ama vallahi faul, billahi faul.
Well, he is the type of character who rises to this sort of challenge, and he will be back for more.
Ben söz verdim abi. Ben çift vuruş sert plase yapacağım diye. Çift vuruş sert plase ne ya?
Well, that's a key interception.
Sert plase gol atacağım, hat-trick yapacağım diye söz verdim. Şu an iki golü var. Genç Messi'nin bütün gözleri onun üzerinde.
Haaland.
Kramponunu çıkardı.
Pressing's intense, and it's paid off.
Özgür abicim kesene bereket, çok teşekkür ediyorum desteklerine.
Oh, he's onto this. He's found a way through.
Arkada kim var bilin bakalım.
Great hit! Oh, taken with style.
Hat-trick!
How good is he right now? His boots twinkling at their golden best.
Hat-trick genç Messi! Yapmayın!
His position was perfect. The invitation was there for him, and his response absolutely clinical.
The goal scorer for Galatasaray Well, it doesn't have to look spectacular. Why complicate simplicity?
Rıza abim kırk bit daha göndermiş kral.
Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for him.
Kral kırk bit daha göndermiş.
And the frightening thing is, Peter, this isn't even a surprise.
Hat-trick'i adeta kutluyor.
He thrives in these situations.
üç dedim ama galiba dört gelecek Messi'den.
Galatasaray take a two-goal lead and route for the win.
Listen, it's up to them now how they think about it from here, because for me, it's crying out for them to force the issue.
Güzel.
Looking for a corner.
Rıza abicim kesene bereket. Rıza kral ya. Vallahi Rıza kral ya. Ya şu çalımı da özlemişim biliyor musunuz?
They've played it short.
İçeriden gitmeyi, faul almayı ve Carlos'a buradan gol atmayı.
He's given it.
Buradan Carlos'a gol atarsa ve futbola geçmeyi düşünebilirim.
Ref's been lenient here. I doubt he'll get too many more chances.
Ya bana öğretme. Friki bana öğretme.
Sneijder is eyeing up his options in the middle. But there's not much doubt that this will be played into the penalty area. Brilliant save from Donnarumma!
Bu ne be?
Haaland. Incoming cross.
Volkan abi atamazdı ya.
Now it's Haaland.
Atamazdı Messi.
He's got away. Oh, the ball's run loose here.
Beyler üç gol de genç Messi'den geldi. Ayda. Ama rakip neye bastı şimdi? Bizden Messi ile gol atacağız abi. Özgür abinin ve Rıza abinin destekleriyle devam ediyoruz. Haydi bakalım.
And that's another throw.
Benim tanıdığım Özgür abi bu Messi için top açar. Benim tanıdığım Özgür abi açar abi.
Nice bit of trickery. He's looking to set free a runner. Keeper has taken decisive action.
Oh, they could break here.
Allah! Genç Messi yorulmuyor da.
Messi looking to penetrate opposition lines. Oh, now here's an interesting matchup. Now it's Neymar. And it's Sneijder. And Messi!
Hadi be!
And that would have been game, set and match.
<laughs>
Well, he's looked very lively. He really wants to put this game to bed.
Faul.
And he has been fouled there.
Allah! Genç Messi ile frikik golü geliyor. Genç Messi ile frikik golü geliyor.
Sneijder considers his options.
Aa, seksen vuruyormuş.
An opportunity then to pull clear here.
Çok kötü. Genç Messi.
Oh, special! That is a special goal!
Kaleciyi içeri soktum.
Oh, it really is a finish of the highest order.
Genç Messi. seksen de olsa, yetmiş beş de olsa, altmış beş de olsa pes yani saplar geçer.
And they are pulling clear here.
Frikiklerin kralı.
Oh, that is a bit special.
Well, he made it look effortless. Clearly a training ground perfectionist.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-nine minutes is
Four in the game. He is the man.
Genç Messi.
number nine.
Tam dört gol ilk maçında.
Starting to look like a done deal now. Passing is crisp and sharp. Oh, good spread. Passing nice and neat. Now it's Bernardo Silva. He's cut it out. Sneijder. And now the breakaway. Marquinhos. Threads one in. Oh, that's wonderful alertness. Well, he was clearly disappointed with that pass.
Allah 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 Allah.
Galatasaray clearly should have gone for the easier pass.
Allah Allah Allah.
Now they'll have to quickly regroup.
<laughs>
And he's there to get it away.
Hakikaten İsmail Kral ya.
Substitution in progress.
dört gol.
Iniesta wriggles his way through. Messi, very much a man of this moment.
E faul.
Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
They've got to be quick moving this forward.
And it's Messi. Messi! Rampant! It is no contest. It is a landslide.
Allah! Allah!
That is lovely, finished with amazing expertise.
Messi!
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement will be generated on the ball.
Amanın! Aman!
Great hit.
Messi!
How many more does he want?
Messi!
Six added minutes has been indicated.
Messi!
Galatasaray tear their opponents apart once again. They are utterly ruthless.
Messi!
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be...
Messi! Messi!
And Messi!
Messi!
How many? Just how many?
Messi!
The goal in class is
Ayakkabısını çıkara çıkara nasır oldu nasır? Messi! Altı gol!
Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is, is getting scary.
The goal scorer for Galatasaray,
Hiç paslanmamışsın be Yasin. Burak Kral yirmi beş bitini göndermiş.
Galatasaray totally rampant here.
Ay ay.
Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline.
Faul.
He certainly caught him there. It's a free kick.
Tamam kral. Aman. Ya yanlış anlamayın da buradan Carlos'u atarsa ben futbola geçiyorum ben. Ulan iyi ki gol olmadı ha.
He's put his foot right through that one.
Bilerek dışa vurdum biraz. Altı gol. Genç Messi'den altı gol ilk maçta.
Rijkaard cuts it out, and it's played forward.
Kusacaksın Yasin, dikkat et. Aa, yok artık yediyi de istiyor.
Here's Drogba. No way through, so back it comes. He's gone for goal! And it's in! And it is becoming almost too painful to watch. Where to next?
Yeah, it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty.
The goal scorer for Galatasaray, number nine, Lionel Messi.
And that is that. What a match, what a comeback. That is how to respond to adversity.
<laughs>
Truly deserving winners. Messi walking off the spoils, richly deserved.
Messi! Al o topu evine götür.
Any thoughts on today's game then, Jim?
Yatak odanda en başa koy.
They had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off. For me, they were persistent and ruthless.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store.
Ve şimdi Messi'nin attığı yedi golü tekrar izliyoruz.
So many thanks to Jim Beglin. That's all we have time for. Good evening to you.
Komşular gelecek, anasını satayım ya. Komşular gelecek ya. Messi'nin ilk golü.
Aa geçtim mi ben? Aa geçtim ya, salak kafam abi. Başa saracağım, daldım. Çok uzaklara daldım. Şu an basıyorum onu ama başka şeyler düşündüm biliyor musunuz? Vallahi billahi. Dur tekrar alacağım baştan. Kaçıncı goldü o ya? Daldım daldım vallahi daldım. Dördüncü gol müydü? Dur abi ben geçmeyeyim de. Bu değil. Muhtemelen bundan sonra. Şu. Yok bu da değil. Bundan sonraki beşinci gol. Yo bu dördüncü gol. Herhalde atmadım ben bu golü falan diyormuşum şimdi. Yok çünkü. Heh. Baba bakar mısınız ya? Ya bu nedir ya? Bu nedir bu? Bu nasıl bir şeydir bu? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çıldıracağım. Kardeşimizden özür diliyoruz bu arada. Ee, çünkü gol sevinçlerini görmek için biraz gol sevinci yapmış gibi olduk. Ee, hani bizi biliyorsa bilmiyorsa bilmiyorum ama özür diliyoruz.